Hikayeye dalış, oyun, Nathan Drake'in bir keşifçi ve define avcısı olarak heyecan dolu maceralarını takip eder. Bu sefer, Nate ve eski ortağı Victor, Sully Sullivan, kayıp bir Arap kenti olan Iram of the Pillars'ı araştırmak için yola çıkarlar. Efsaneye göre, bu kentte, efsanevi Atlantis'in kara kardeşi olduğuna inanılan büyük bir hazinenin bulunduğuna dair ipuçları vardır. Ancak, bu arayışları zorlu hale gelir çünkü eski bir rakip olan Catherine Marlowe ve onun adamı Talbot, aynı hazineyi aramaktadır. Nathan ve Sully, İngiliz apanlarının ve Marlowe'un adamlarının peşlerine düşmesiyle dünya çapında bir kedi fare oyununa dahil olurlar. Hikaye, Nathan'ın geçmişine ve ailesine ışık tutan çeşitli flashbacklerle derinleşir. Nathan'ın gençliği ve nasıl bir define avcısı haline geldiği, özellikle annesi ve babasının bu maceralarda oynadığı rol, oyunun ana hikayesini zenginleştirir. Uncharted üç, çeşitli kültürel ve tarihi referansları ustalıkla kullanırken, aksiyon dolu sahneler ve karakter gelişimiyle doludur. Nathan'ın sırları çözmek için tehlikeli yeraltı labirentlerine, çöl fırtınalarına ve düşmanlarla dolu şehir sokaklarına dalışı, oyunun heyecanını artırır. Sonuçta, Uncharted üç, Drake's Deception, Nathan Drake'in efsanevi hikayesinin unutulmaz bir bölümünü sunar ve oyuncuları dünyanın dört bir yanına unutulmaz bir maceraya götürür. Video ve hikaye sonu. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.